Evet arkadaşlar, tekrardan bir Football Manager videosuyla karşınızdayım. Bu sefer Football Manager 2024 oyundayız. Gördüğünüz gibi. Önceki videomda işte bu hile yapamadım vesaire tarzında. İşte ben kaç senedir oynuyorum, hile olmuyor gibi iddialaşmaları çürütmek için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Girelim oyunumuza. Size 2-3 tane püf nokta söyleyeceğim oyunda. Videoyu atlamadan lütfen dikkatlice dinleyip yap. Sonra yani gelip de yoruma bana işte iddialaşmayın. Böyle olmuyor ya da şöyle oluyor vesaire. Yapamadım demeyin arkadaşlar. Bu kanıtlı zaten. Hangi hesapta olursa olsun yapılıyor bu. Ben sizin bilgisayarınızdan girsem de olacak. Benimkinden de girsem de oluyor. Hatta online'da bile yapılıyor. Yani online'da bile yapabilirsiniz bunu. Şimdi hilemize dönelim. Transfer. Şuradan mali durum. 3 milyon bütçemiz var. Tamam mı? Bak. First scan diyoruz ama. Burada 25 tane sonuç çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Bakın bütçeniz olacak burada. Bütçeniz olmazsa yapamazsınız bunu. Burada bir miktar bütçeniz olacak. En azından 1 milyon olsun bütçeniz. Sağlam olsun yani. Gidip de yani 0.0010 binle yapmayın. Hani diğer oyuncuların değeriyle bir olmasın demek istediğim. Hepsini alıyorsunuz. Şöyle. CTRL yapıyoruz yine. Hepsini seçiyoruz. Buradan. Yani buradaki hepsini seçiyorsunuz. Bakın. Altta hepsini seçiyorsunuz arkadaşlar. Mesela bunu ben ne yapacağım işte? 98 milyon lira yapayım. 3'ü sildim. 98 yazdım başa direkt. Tamam mı? İndirdim aşağı. Ne oldu bak? 98 milyon. Ha ne oluyor başka? İşte maaş bütçesini kısmen arttırabiliyorsunuz. Bu para çok mesela. Fazla zaten para. Böyle düşürdüğünüz zaman kısmi olarak artıyor paranız. 73, yani yönetimin izin verdiği miktara kadar yükseliyor. Çünkü siz fon aktarıyorsunuz yönetime. Onun dışında maaş bütçesi şey de gelecek, videosu da gelecek ilerleyen günlerde. Aynı şekilde yorumlarda belirtin maaş bütçesi videosu istiyoruz diye. Hani atmasak bile hatırlamış oluruz. Onun dışında evet size detaylar söyleyeceğim. Bakın şimdi benim kullandığım para birimi gördüğünüz gibi sterlin, İngiliz sterlin. Onu da nereden yapıyoruz? Şuraya geliyorsunuz tercihlere. Tamam. Buradan İngiliz sterlini seçiyorsunuz. Şimdi arayıp İngiliz sterlini olacak. Bakın başka bir para birimi değil. İngiliz sterlini.
Hemfikir miyiz bunda? Ondan sonra para birimine giriyoruz bunu. Burada da İngiliz sterlini seçiyoruz. Değişikse eğer bunu değiştirip İngiliz sterlini yapıyorsunuz. Şuraya ellemiyorsunuz. Bakın maaşı da hani yıllık yapabilirsiniz. Daha iyi olur. Hem sizin oyununuzun ilerleyişi için iyi olur. Hem de bu hileyi yaparken kafanız karışmaz. Benimki yıllıkta duruyor. Bunu da göstereyim size. Tamam. Dediğim gibi maaş bütçeniz, pardon, transfer bütçeniz yani çok düşük olmayacak. Yani 2000 yani 10.000 20.000 civarı olmayacak. En azından bir oyuncu satın. Bir de dediğim gibi para birimi İngiliz sterlini olacak. Yani bu şurada bir yani oyun yani şu programın anlayacağı bir şey olsun. Ne derler ona? Bir işte bir sayı, bir rakam dizini olsun yani. Farklılık olsun yani. Anladın mı? Demek istediğim o. Ha, sonra gelip de olmuyor dersiniz bana. Olmaz yani. Ha dersiniz ki ben yapamadım. Tamam, yardımcı oluruz size. Bakın Discord hesabı da veriyoruz. Yayının altında. Videonun altında. Oraya da gelip sorabilirsiniz orada. Hatta size canlı destek de verebiliriz. Ama gördüğünüz gibi hileyi yaptık. Bir teklif verelim. Rastgele mesela yazalım buraya. Kaliteli bir oyuncu olsun. Nico Williams. Fener'e gelir bu adam mesela. Ama gördüğünüz gibi sözleşmesi yüksek. 98 milyon. Maaş bütçesi de 53 milyon. Kaç milyon var? 98 milyon, 80 milyon var. Ha, şartlar öner diyeyim. Gelmiyor gördüğünüz gibi. Kabul edilemez çünkü fazla para istiyor. Yani bu durum zaten karşınıza gelecek gördüğünüz gibi. Bu bir örnekti yani. Çünkü Fenerbahçe'ye gelmiyor bu tarz oyuncular. 21 yaşında Atletik Bilbao'da oynuyor bir de. Bu en az bunun için isteyecek 120-130 milyon falan isteyecek. Başka yapalım. Mesela. Kimdir o? İşte Kılıç söyleyelim. Semih Kılıçsoy yapalım. 5 milyon, 25 milyon. Tamam dedik mi? Kabul ediyor. Ben daha önce yapmıştım çünkü bu fiyata veriyor oyuncuyu. Ha, şu %30'u kaldırabilirsiniz siz ama direkt bu fiyat önerirseniz %30'a gerek kalmaz. Tamam mı? Bak Fenerbahçe yönetimi Semih transferi durdurmak istiyor diyor. Ne diyor? Ödeyebilecekleri maksimum tutarın 26 milyon olacağını, bunun çok düşük olduğunu belirttiler. Yani 30 milyon veremeyiz diyor. Yönetim engel koydu. Ama gelmiyor zaten bu oyuncu. Şeye vermiyorlar. Rakibe satmıyor oyuncuyu. Fenerbahçe olduğumuz için.
Tekrar söylediğim gibi maaş bütçesi videosu da gelecek arkadaşlar. Yani şu an başka yapacak hiçbir şeyiniz yok. Yani yapacağınız tüm iş bu kadar. Dikkatlice izlediyseniz. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı esirgemezseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hemen 2 dakika giriyorsunuz ya da sağ alttaki abone ol tuşundan direkt abone ol'a tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Sizin için o kadar emek harcıyorum. Size güzel içerik üretmeye çalışıyorum. Lütfen beni de motive edin böylece. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.